Kanal D Haber'e Türkiye'nin gündemindeki önemli bir gelişmeyle başlayalım. Cumhurbaşkanı ile Merkez Bankası Başkanı arasındaki gerilim tırmanmaya devam ediyor. Bir günlük aradan sonra bugün görevinin başına dönen Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı istifa iddialarını yalanladı. Kamu görevi verildiği sürece yapılır dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da isim vermedi ama yüksek faiz uygulamasını vatan satmak olarak niteledi. Tabii Amerika'daki dalgalanmalara içerideki bütün bu tartışmalar eklenince dolar yine rekor kırdı. 2.58 seviyesine kadar ulaştı. Rekor diyorum ama uzun lafın kısası bugün biraz daha fakirleştik.
Görevimizin başındayız. Kamu görevi verildiği sürece yapılır. Ve en iyi şekilde yapılır.
Dün işe gitmeyen Merkez Bankası Başkanı bugün öğleden sonra mesaiye başladı. Ama Cumhurbaşkanı'nın eleştirileri dinmedi.
Tüm kuruluşlar arasında sağlayacaktır.
Hatta daha da ağırlaştı.
Vatanı satmak yüksek faizle
Faiz indirimini yetersiz bulan Erdoğan'ın sert açıklamalarının ardından günlerdir istifa edeceği konuşuluyordu Erdem Başçı'nın. Dün sabah da işe gitmeyince söylentiler arttı.
Evet, dün açıkladığımız gibi bizim sağlık kontrollerini tamamladık. Raporlarımızı aldık. Çok şükür çok ciddi bir problem yok. Hafif bir antibiyotik tedavisi tedavi olacak birkaç ufak problem buldular. Her şey yolunda. O doğal işimizin gereğidir.
Bir günlük aranın ardından saat 13'te işbaşı yaptı. Merkez Bankası'na girerken de istifa iddialarını yalanladı.
Daha önce de bu gündeme başka vesileler gelmişti. Kamu görevi verildiği sürece yapılır. Ve en iyi şekilde yapılır. Yani orada elimizden gelenin sağlığımızın el verdiği sürece elimizden gelenin en iyi şekilde bu görevin gereklerini yerine getirmeye devam edeceğiz.
Yalanladı ama piyasa rahatlamadı. Cumhurbaşkanı'nın sözlerine Amerika'daki ekonomik verilerin beklentinin üzerinde çıkması da eklenince güne 2.50'den başlayan dolar öğleden sonra tarihi rekor kırdı.
geldi elimizde otlu peynir
2.53'e yaklaştı.
Evine ekmek götüren vatandaşın ekmeğinin bir kısmının elinden alınmasına neden olmaktadır.
Erdem Başçı'nın mesaiye başladığı sıralarda Cumhurbaşkanı valilere sesleniyordu.
milletin içinde olacağız. Ki Rusya, Avrupa vesaire buralardaki sistemler olmazsa olmaz değil.
İsim vermeden faiz tartışmasını vatan hainliği boyutuna taşıdı.
Vatanı satmak yüksek faizle, yüksek enflasyonla, kötü yönetimle ülkenin ve milletin kaynaklarını heba etmekle olur.